Şimdi, e, aslında sen P P K tarafını anlattın. Soracaktım hani, e, nasıl bir beklenti, piyasayı ne bekliyor diye. Ama galiba konsensus beklenti doğrultusunda sen de aynı şeyi söyleyeceksin.
Evet.
Pas geçeceği yönünde, değil mi?
Evet, yani burada aslında Kasım ayında bir sürpriz olması pek belli gözük-, gözükmüyor, beklenmiyor. Burada önemli olan Aralık ayı veya Ocak ayında bir faiz indirimi gelecek mi?
Hı.
Şahsen benim görüşüm Aralık ayında bir faiz indirimi göstermelik de olsa gelebilir ki bugün, e, çeşitli yayın organlarında MÜSİAD, e, Başkanı'nın da açıklamaları vardı. O da faizin enflasyonla birlikte yükseldiğini, enflasyonun faizle birlikte yükseldiğini dile getirdi. Yani burada faizin, e, düşmesine yönelik de kamuoyunda bir miktar kanı oluşmaya başladı. Burada tabii ki Merkez Bankası'nın bağımsızlığı çok önemli ama Merkez Bankası da ne kadar kayıtsız kalabilir veya, e, kararını ne yönde etkileyebilir? Bunu zamanla göreceğiz. Şu an bir şey söylemek mümkün değil. E, ama Aralık ayında bir faiz indirimi gelmediği takdirde, e, Ocak ayında da, e, yönetilen ve yönlendirilen fiyatlardan dolayı, e, yaşanması muhtemel enflasyon artışından kaynaklı belki Şubat veya Mart ayına da sarkı-, sarkabilir. Burada enflasyonun nasıl olacağı çok önemli. Çünkü Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan, e, söylemlerinde diyor ki aylık enflasyon düşmediği sürece, belli bir aya oturmadığı sürece biz faiz indirimini yapmayacağız gibi bir açıklamaları var. E, hem Merkez Bankası Başkanı'nın hem de yardımcılarının. Yani bu açıklamaları da yakından takip etmek önemli. Evet, reel piyasa çok zor şartlardan geçiyor. Yani bunu bilançolardan zaten gördük ki, e, sokaktan kimi çevirsek yani piyasanın çok kötü olduğunu kendi halk diliyle söyleyecek olursak, e, piyasanın neredeyse öldüğünü ifade ediyorlar. E, bütün sektörler neredeyse can çekişiyor. E, en azından açıklamalar bu yönde. Zaten P M I verilerine baktığımızda elli eşik değerin altında kalmalarından kaynaklı satın alma müdürlerinde de bir miktar, e, yavaşlama olduğunu görüyoruz. Bütün bunlara baktığımız zaman, e, faizle yakından ilişkili bir ekonomimiz var. Tüm ekonomiler olduğu gibi ama, e, faizin burada ne kadar daha bu seviyelerde kalacağı veya düştüğü zaman gevşek para politikasına geçtiğimiz anlamına mı geliyor ifadelerini tam olarak piyasanın anlaması lazım bence. Çünkü faiz inse bile sıkı para politikasının devam edeceği söyleniyor ve bu sıkı para politikasının devam etmesi işte iki bin yirmi beş yıl sonundaki enflasyonu da yakından etkileyecek. Şimdi kabaca bir, e, tahmin yapacak olursak burada tamamen, e, bakkal hesabı diyebilirim. Yani enflasyonun, e, iki bin yirmi beş yıl sonunda Merkez Bankası hedeflerinde yüzde on yedi buçuk olması bekleniyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, biz hadi, e, Merkez Bankası'nı biraz daha alan bırakalım, yirmi yirmi iki diyelim. E, enflasyon
Ki revize sırasında değil mi? Yani, e, ikinci kez sözünü kestim ama ilk hedef on dörttü biliyorsun. Sonrasında on yedi revize edildi.
Evet, ilk hedef on dörttü.
Şimdi ben aslında bekliyorum, biliyor musun? Yeni bir <laughs> revize daha bekliyorum Sertaç.
Yani, e, olabilir. Bunları enflasyon raporunda göreceğiz.
Hı.
E, on yedi buçuk yanlış hatırlamıyorsam O V P'nin de olabilir. Çok karıştı sayılar, kusura bakmasın izleyiciler.
Evet.
E, benim de hazırlanmam gerekiyordu ama ya on yedi buçuk, e, O V P'nin on dört, e, dediğim gibi T C M B'nin bir önceki, e, beklentisiydi ama o çok açıkçası çok iddialı bir beklentiydi.
Hı hı. Evet.
Zaten, e, Merkez Bankası da bunu kabul ediyordu. Yani hem, e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıl sonu işte otuz sekiz olması beklentisi, iki bin yirmi beş yıl sonu yüzde on dört olması beklentisi gayet iddialı bir, e, seviyelerdi ve buradan bir miktar rasyoneliteye kayış olduğunu gördük. E, bu rasyoneliteye kayışla beraber açıkçası piyasa bence biraz daha beğendi bu rasyoneliteye kayışı. E, şimdi bundan sonrasında ne olacak? Yani yüzde yirmi iki olduğunu düşünürsek iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyonun faizin yine yüzde yirmi ikinin üzerinde kalacağı bir senaryo görebiliriz T C M B tarafından. Bu da hala sıkı para politikasının devam edeceğini bize gösterebilir. O yüzden faizlerin, e, tekrar öyle tek haneli veya, e, yüzde onlu seviyelere gelmesi biraz daha süre alacak gibi gözüküyor bu ekonomi politikalarıyla. E, tabii ki doğrusu yanlışı kişiden kişiye değişir ama şu an uygulanan bir ekonomik politika var ve bunda, e, devam edilmesi en azından yabancı kuruluşlar, reyting derecelendirme kuruluşları tarafından da beğenildiği bize paylaşılıyor ki not görünümleri artıyor. Şimdi karar metninden, faizden nerelere geldik diyeceksin. Hemen özetleyeyim konuyu. Ee, yani faiz kararında ben de Kasım ayının pas geçilmesini bekliyorum. Aralık ayının ise kritik öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Özellikle e, Aralık'ta açıklanacak olan, hemen tarihini de söyleyeyim. E, tabii ki üç Aralık'ta açıklanacak olan Kasım ayı enflasyonu önemli olacak. E, Kasım ayı enflasyonunun düşük gelmesi halinde veya beklentilerin altında gelmesi halinde Aralık ayındaki faiz indirim ihtimali artabilir. Bu da borsaya olumlu yansıyabilir tabii ki. E, bu şekilde özetleyebilirim.
Şimdi ben de sen anlatırken bir taraftan da, eee, piyasa katılımcı anketine bakıyordum. Hani, eee, geçtiğimiz günlerde yaklaşık beş altı gün önce açıklandı. Şimdi, eee, çok uzağı net göremediğim için bakamadım yazılar küçük olduğundan telefonda ama şimdi hâlâ hane halkının enflasyon beklentisi baktığımızda düşmedi. Yani aslında senin söylediğin çok doğru.
Hı hı.
Sürekli bir yukarı revize vardı. Eee, dediğim gibi ben yeniden bir yukarı yönlü revize olabileceğini düşünüyorum. Eee, çünkü biz hane halkını inandıramıyoruz. Galiba en önemlisi bu. Her yayında da özellikle, eee, bunu konuşuyoruz. Enflasyonun düşeceğine, eee, inanmıyorlar. Hâlâ tüketimlerini ona göre yapıyorlar. Bunu çok yakınlarımızda da zaten, eee, görebiliyoruz. Bakalım umarım. Gerçi şöyle, eee, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısında Sayın Şimşek aslında, eee, orada bir açıklamada bulunmuştu. Hatırlarsın Sertaç, yine konuşmuştuk seninle de. Önümüzdeki yıl, eee, enflasyonu nasıl yüzde yirmiye düşürdüğümüzü anlatmaya geleceğim dedi, eee, Sayın Şimşek. Bakalım, yani o rakam da aslında bize birazcık daha, eee, ütopik geliyor ama, eee, göreceğiz bakalım önümüzdeki sene. Çok baz etkisi de oldu aslında.
Yani buradan biraz daha devam edeceğim ama şimdi e, Cumhuriyetimizin kuruluşunda işte bir Türk mucizesi vardı. Orada gerçekten e, yoktan var edilen neredeyse tabiri caizse bir e, ülke vardı. Burada da baktığımız zaman e, yüzde yirmiler gerçekten çok iddialı. Yani e, hane halkının da buna be- inanmaması veya beklentilerinin bu seviyenin üzerinde olması çok normal ama eğer e, bu seviyelere düşürülebilirse ekonomi, ekonomi yönetimi gerçekten çok zor bir taşın altına elini koydu.
Hı.
Çok ağır bir taşın altına elini koydu ve bu e, taşı kaldırabilirlerse, gerçekten enflasyonu hedefledikleri yerlere gelebilirlerse bir Türk mucizesi daha olacaktır bence. E, hane halkının beklentileriyle alakalı da şunu söyleyebilirim. Orada bir sarmal var, sarmal var açıkçası.
Evet.
Hane halkı enflasyonun düşeceğine inanmıyor, harcama yapıyor. Harcama yaptığı için enflasyon artıyor. Enflasyon arttığı için e, hane halkının beklentisi bir daha artıyor gibi bir sarmal var. Burada işte e, tamamen davranışsal finans. Seninle sürekli bahsediyoruz zaten.
Hı.
E, yani bir çıpalanma etkisi var ve hane halkı inanmıyor.
Evet.
Yani beklemiyor, e, inanamıyor diyeyim veya e, bu bence T C M B'nin işini en zor, zorlaştıran kısım ve hane halkı eğer buna inanmadığı sürece veya piyasa enflasyon düşeceğine inanmadığı sürece T C M B'nin faiz indirimi ihtimali de e, biraz daha e, uzaklaşıyor diye e, yorumlayabiliriz.